Merhaba arkadaşlar.
Ne oluyor?
Tatile gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Tatile.
Nereye ama?
Fethiye.
Tatile.
<laughs> Fethiye'ye
Fethiye.
<laughs>
gidiyoruz. Arkadaşlar biz şu an Muğla'dayız. Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Sizinle bu tatilimizi paylaşmamızı ister misiniz?
Bence evet.
Evet.
O zaman bekle bizi Fethiye.
1,5 saat yolumuz var. Yavuz Selim durmuyor. Yusra'nın istekleri bitmiyor. <laughs> Ben de araba sürüyorum devamlı.
Ben bir şey istemiyorum ki, sadece susuyorum.
<laughs> Ne oldu Yavuz Selim? Kamera istiyor. Kameraman olmak istiyor.
Şöyle bir etrafa bakar mısın? Cennet ülkemize bakar mısın?
Cennet resmen. Cami bile var.
Çok güzel ya.
Çok güzel ya. Bakar mısın şuraya? Yemyeşil her yer.
Bir an önce denize hop diye atlamak istiyoruz değil mi Yusra?
Anne, oraya gidince ne yapacağız?
Hava çok sıcak. Ne yapalım, ne yapmak istersin?
Havuza bir anda atlayalım.
Tamam. Anlaştık mı? Atlayalım mı?
Anlaştık tabii ki.
Ama video çekerek atlayalım.
Arkadaşlar artık böyle videolar gelecek size. Günümüzü, zamanımızı, yaptıklarımızı paylaşacağız. Bizi beğenip yorum yazmayı ve videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Size göstereceğiz. Bak Yavuz Selim'le Seyit abiniz eve girer girmez yatağa atladılar ve uyudular ya. O kadar yorulmuşlar ki.
Evet ya. Yavuşarım kendi uyudu.
Haydi koşun.
Uy.
Koş İsra, koş koş koş.
Çok heyecanlıyım.
Biz eşyalarımızı bırakalım. Hemen havuza gidelim. Arkadaşlar otelimiz çok güzel. Çok beğendik. Odamıza geldik Yusra. Gel eşyaları bırakalım. Gel kapıyı aç. Aç kapıyı sessizce ne? Açalım. Uyuyorlar içeride, ses yapmayalım. Arkadaşlar.
Atla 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 atla, gel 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 gel.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz oğlum?
Yavuz Selim ilk defa havuza giriyor böyle.
Yapışıyor. Bak bak. Böyle yapışıyor bana.
Ben de.
Beni bırakma diye tutuyor. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Yavuz Selim sen ne yapıyorsun?
Bakın.
Yusra! Anneciğim ne yapıyorsun? İyi eğlenceler.
Bekleyin şimdi alacağım.
Ne zaman kaydıraktan kaymayı düşünüyorsun Yusra?
Birazdan bir çıkacağız üçümüz beraber yuvarlana yuvarlana aşağı geleceğiz.
Arkadaşlar kaydırak burada ama daha cesaret edemediler.
Koş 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 hop.
Hoppa! Şöyle havuzu göstereyim size, bayağı büyük.
Gel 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 gel. Atla atla atla. Atla, elimi tutma artık ya, yeter.
Hop atla.
Tutmadan atlamıyor. Hop.
Hoppa! Yusra'şım. Yusra ne yapıyorsun? Derindeki balıklara mı bakıyorsun gözlüğünü anneciğim?
Evet.
Şöyle Yusra'yı ıslatıyorsun.
Baba yapma.
<laughs>
Korkuyor musun?
Hoşuma gitmiyor.
Ama demin orada ben otururken ne diyordun? Baba gel hadi diyordun, ıslatıyordun beni.
Yusruşum, eğleniyor musun anneciğim? Tipe bak ya, su kuşu.
Nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. I sing a song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'm fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last, yes.
Arkadaşlar, Yavuz Selim'le birlikte odada kaldık. Yavuz Selim. Seyit abiniz de orada Yusra ile birlikte keyif yapıyor. Bakın görüyorsunuz şurada. Bizi bıraktı gitti. Orada laptopundan oyun oynuyor. Beni bu çocukla burada tek başıma bıraktı yani. Ne diyorsunuz bu duruma? <laughs> Yavuz Selim. Bizi bıraktılar mı burada anneciğim? Rahatını mı bozuyorsun sen babanı yoksa? Anne anne anne. Neyse arkadaşlar. Yavuz Selim kamera istiyor. Ben biraz onu oyalayayım geliyorum. Arkadaşlar tabii ki de aldık. Yavuz Selim'e babaya gidiyoruz. Durur mu evde hiç o babasız, değil mi? Tut elimden hadi gidelim. Neredeymiş baba Yavuz Selim? Gel bak burada gel. Gel burada gel gel gel. Gel buradaymış kuş gel. Siz bizsiz burada keyif yapabileceğinizi mi zannettiniz ha?
Ne yapacaktık başka?
Ha ya tepesine çık anneciğim, çık tepesine, çık çık çık.
Oğlum üstüme çıkma. Oğlum, tembihledi mi çocuğu evde?
Evet evet, ne sandın?
<laughs> Oyun oynuyorum ben.
Yusra nerede?
Yusra gitti.
Nereye?
Saklandı. <laughs>
Yusra. Bak burada da oyun peşindesin ya kızım. Neredesin? Bak gördüm seni, gel. Gel buraya gel. Evet anneciğim. Tebrik ederim Yavuz Selim. Bu oyunu da bozduk. Daha nice oyunlar bozacağız.
Ay.
Biz siz eğlenemezsiniz, anladınız mı?
Oh, çok eğleniyorum biliyor musun?
Dur biraz da ben şurada keyif yapayım madem.
Şuranın güzelliğine baksana, mis gibi ortam o.
Orası benim yerim.
Arkadaşlar Seyit abinizin rahatını görüyorsunuz değil mi? Ama
Çek. Arkadaşlar kanal dışında da oyun oynuyorum, görüyorsunuz.
o keyif.
Oyun oynamadan olmuyor.
Keyif.
Hayat geçmiyor bildiğiniz.
<laughs>
Oyunda hiç olmaz.
Arkadaşlar bugün ilk günümüzün akşamı.
Evet.
Çok güzel otelde yüzdük.
Güzel geçiyor tatil. Arkadaş böyle olmaz ki. Biz uyandık bekliyoruz kahvaltıya. Karnımız aç aç bekliyoruz ya. Arkadaşlar günaydın. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz uyanmıyorlar.
Kahvaltıya gideceğiz şimdi.
Görüyorsunuz uyuyorlar.
Bu danamız burada yatıyor.
Yavuz Selim, Yusra.
Bu danamız burada yatıyor. Bu danamız da burada yatıyor.
Bunlar yiyor içiyor sadece yatıyorlar.
Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Kalkarlarsa yemek de vereceğiz ama kalkmıyorlar. Ben...
Arkadaşlar günaydın. Tatilimizin ikinci gününden günaydın.
Günaydın. Günaydın ama.
Sen oturtturdun beni buraya.
Arkadaşlar Seyyid abinizin saçını ördürüyoruz.
<laughs>
Bakalım nasıl olacak.
Aynen.
Öncesini bir çekeyim bak bakalım.
Bak böyle.
İnşallah pişman olmayız.
Sonrası nasıl olacak?
Hadi başlıyor abi.
Yok. Olmazsın. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi. Ben istedim ama inşallah pişman olmayız. Yakışıklıydın, daha yakışıklı olursun en fazla.
Olabilir. Aa, şimdi bak bir şey söyle. Nasıl olmuş?
Bakayım.
Bak. Şöyle.
Vallahi çok güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Beğendiyseniz mutlaka beğendik yazıyorsunuz. Ona göre. <laughs> Ben çok beğendim.
Ay çok güzel oldu ya.
Saçım çok güzel oldu. Artık toplama derdi yok bu şekilde. Selim. Yusuf kakaya. Hemen kaka, hemen hemen hemen. Kalk kalk bir saniye. Gel buraya gel gel. Gel gel. Şak! Gel buraya gel. Şak! Sen de gel. Çak! Ay çıldıracağım gece gece. Şak! Gel sen buraya gel. Sen küçük çocuk. Bücürük. Şş, sen dur, seni yeni dövdüm. Sen buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şak!
Beni de.
Gel buraya gel. Sen ne konuşuyorsun? Al sana.
Gece kudurukluğunuz bittiyse uyuyabilir miyiz?
Gel buraya gel. Çak! Ne oldu kızım?
Yusra tekneden korktu şu an.
Yusra şu an çok... Bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim. Sadece dalgalanıyor bak böyle. Birazdan duracağız. Yusra ne kadar kıymetli bir canın var kızım senin böyle ya. Ha? Yat yat. Oğlum.
Dalgaları, sesi falan anlayamazsınız ya, çocuk var ya. Kızım sana onu izleteceğim.
Tamam yat böyle bak.
Yavuz Selim de burada, bir yandan onu tutmaya çalışıyorum video çekerken.
Gel önden biz kendimizi çekelim. Yusroş. Kızım. Bir şey diyeceğim, bana bak.
Hayır, korkuyorum.
Neyden korkuyorsun söylesene.
Sallanıyor.
Kızım sallansın ne olacak? Deniz sallanır, dalgalı olur. <laughs> Kamerayı bırak kamerayı, tamam kapatıyorum tamam.
Şey baloncuk çıkarsana.
<laughs> Aşağı inmem lazım. Tamam bir tane.
Tamam.
Aynen etrafı sonra çantama doğru kapatamam şeyi fermuarını.
Bak bir fotoğraf çekeceğim. Saçların acayip duruyor.
Evet. Senin adın ne? Yusra?
<laughs>
Ha Yusra. Al bakayım. Acele et ama. Hadi hop. Hop.
Kızım alsana dondurmayı.
Hop. Hop. Hop.
Oo.
Aman gidiyor bu. Aa.
Yusra hoşuna gitmiyor mu?
Ya kaptın sen bu işi. Vay bak sen biliyorsun bu işi.
Yusra kızmak yok. Bırak küllahı bırak, abi verecek şimdi dondurmayı sana. Allah gitti gene ya.
Al bakayım. Hop.
<laughs>
Hop.
Abo.
Hop. Aman tutamıyorsun bunu.
Bekle bekle, biraz daha vereyim.
Bir tane daha alalım ya.
Biraz daha alalım şöyle.
Şöyle yapıştırsa. Hayda.
Ya.
Yusra kızım ya, çok yavaşsın ama.
Hay.
Ama ya olmaz ki burada. Al bakayım.
Aa.
Afiyet olsun sana. Hop. Aa.
Kaptın mı dondurmayı? Biraz zor oldu sanki. Bu dondurmanın kıymetini bil. Senin ne özelliğin var? Sana da yapacağız.
Senin özelliğin var baba benim.
Seni de şakalayacağız. Hayır.
Hayda.
<laughs>
Abi hep izliyorduk benim peşime. Şey gibi boynuyorlar ya topu.
Hadi kap. Yusra. <laughs> Tamam tamam. Ya. <laughs>
Abi sabaha kadar döndür beni burada.
Ha, hadi al al tamam.
Ben böyle oldum.
Hadi acıdık al al tamam hadi ye.
Biraz daha alabilirim.
Hadi ye. <laughs>
Abi dondurması nerede bunun?
Vereceğiz.
Ha, vereceğim.
Hadi inşallah bugün dondurma yiyeceğiz. Ben kaptım bu arada.
Oo.
Yeterli mi?
<laughs> Sana anca yeter.
Ya az gelir ya.
<laughs>
<laughs> Az gelir.
Abi şovunu yapıyor ya.
Aynen. Oo.
Hadi.
Sesi duyuyor musun?
<laughs> Oynayacaksın sen burada.
Yusuf kalk.
Yusra oyna.
Yavuz Selim olsaydı oynardı şu an.
Oyna. Yok bizde oynayacak kimse yok ya.
Oğlan var, o da uyuyor.
Yavuz Selim uyuyor burada.
Güzel ama.
Oynasana. <laughs> Hadi. Senin için bu çanlar.
Ben namazı da çaldım. Çifte telli de çaldım, oynamayayım.
Yok. Hadi afiyet olsun aşkım.
Sen çek abi. Bir numara daha yapar.
Yok yok.
Yok yok, bitti ya artık.
Değil mi?
Bitti abi yoruldu.
Abi bütün şovunu şey yaptı zaten. Abi ben biliyordum böyle bir şey olacak.
Ha?
<laughs>
Şey,
Çikolata olur.
ya
Abo, çikolata abi oyun oynadı bu sefer.
nasip var ya.
Vallahi nasibe bak sen. <laughs>
Ay!
Az bir şey alayım abi.
Arkadaşlar. Sen ne ballı adamsın.
Öyleyimdir.
Ya sizden belli değil mi yani?
Ay teşekkür ederim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Aşkım toparlandınız mı?
Evet bir tanem, sen toparlandın mı?
Toparlandı. Tatilimiz sona erdi. Yavuz Selim mutlu musun? Güzel geçti mi tatilin anneciğim? Yusra.
Tatilden yorulduk resmen ya.
Yoruldum.
Havuzda yüze yüze bayıldık.
<laughs> Yoruldun mu anneciğim?
Evet.
Mutlu musun peki?
Ay çok ağır ya.
Sen bayağı yanmışsın ha.
Evet.
Yusra'ya da giymediğimiz terlikleri taşıma görevi verdim. Aşkım neredesin?
Kömüre döndük. Arkadaşlar bu arada Ceyda ablanız bu saçı çok istiyordu ve ben de yaptırdım. Yorumlarda yazın bakalım beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Bir el kafanı görelim. O gün akşam çekememiştim telefonla çok iyi.
Birazcık şey oldu ama.
Şu an bozuldu ama bence çok yakıştı.
Bozuldu biraz ama ben beğendim.
Brezilyalı futbolculara benzettim ben arkadaşlar. <laughs> Beğendim, yakışıklı oldu. Odamıza güle güle. Çok özleyeceğiz burayı.
Gel bir dakika, gel gel.
Arkadaşlar bu arada bura Zehra Otel.
Gel.
Merak ederseniz nerede olduğumuzu, Fethiye çok hoşumuza gitti.
Şöyle bir çek bakayım.
Gerçekten çok güzel. Çok bu şurada oturduk, çay içtik.
Burada oturduk, çay içtik. Ben bilgisayarımı aldım.
Özleyeceğiz ya, geliriz herhalde. İlk defa geldik ama çok hoşumuza gitti.
Buradan böyle bahçelerde dolanıyorsun. Bu tarafta havuz var. Oradan çekebilirsin.
Zaten Fethiye'yi çok seviyoruz normalde de. Hadi dışarıda da çekeriz. Hoşça kal odacığım. Arkadaşlar Köyceğiz'de.
Nerede?
Köyceğiz'de Muğla arasında bir yerde mola verdik. Çok güzel bir yerde.
Aşağıdan çok güzel bir su sesi geliyor.
Çocuklar uyandı. Yemek yemeye gidiyoruz. Çok acıktık değil mi Seyit?
Acıktık da ben burada gidemiyorum ama bu benim boyuma göre
Evet, burada şelale var.
Ay kayma, dikkat et.
değil. Dikkat et, ora kaygandır Yusra.
Yusra gel, suya basma, kayarsın. Çok acıktık Yusra, sen?
Bir dakika.
Ben de.
Şuraya bakar mısın?
Ay harika. Dur göstereceğim az sonra şelaleye, oturalım.
Şimdi gösterme Yusra, şimdi girmek isteyecek.
Doymuştur be.
Ben niye gidiyorum?
Ayaklarını suya.
Oo, efsane.
Aa, çok güzel.
Çok iyi. Süpermiş ya.
Ya nasıl yere getirdim ama seni?
Vallahi nereden buldun bilmiyorum. Sana bravo bir tane.
Vallahi hep böyle yerler buluyorum ben de.
Çok iyi.
Ay çok güzel değil mi?
Yukarıdan su akıyor. Aha.
Çok güzelmiş.
Şöyle çeksene bir tanem. Çok iyi ya.
Çocuklar suya da giriyor. Atlarım ben direkt buna. Beni sallayacaksınız mı?
Olur.
Sonra Yusra gel seni sallayayım.
Hayır hayır. <laughs>
Ay harika, bayıldım.
Çok güzel ya.
Ay bayıldım.
Ağaçlıklar çok iyi.
Yavuz Selim daha uyanamadı. Terlemiş benim oğlum, üstünü değiştireyim. Hadi yemeğe gidelim mi?
Hadi gidelim, karnımızı doyuralım önce.
Hadi arkadaşlar.
Hadi bak.
Arkadaşlar tatilimiz bitti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Böyle videolar gelsin istiyorsanız.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Görüşmek üzere.